Selamlar Ali, ben Mythical Merchant. Daggerheart çıktı yani. <laughs> Bunu bir incelememiz, bir öğrenmemiz lazım birlikte. Başladığımız bir macera olacak. Biraz hani D&D'den ara verelim, başka bir sistemler görelim, nasılmış bunlar falan gibi. Arkadaşımız Berk aslında bir projeyle bize Daggerheart'ı anlatmıştı. Hatta kendisi beta testinde falan da oynatıyor. Hatta workshop falan da yapacak yakın zamanda. Öyle bir planı var yani. Takip etmeyi unutmayın dolayısıyla. Ama şimdi bir bakalım Matt Mercer'dan dinleyelim. Bazı şeylerin değiştiğini biliyoruz. Daggerheart'ın sistemi genel olarak nasılmış bir live react yaptım. Normalde hiç böyle bir video yapmam. Hiç de hazırlıksız böyle bu kadar konuşmam yani. Ama bakalım nasıl olmuş. Hani kulaklığımı takayım, başlayalım. Evet, Matt Mercer, go.
Hello and welcome to the first episode of Get Your Sheet Together, a video series we've made to assist you on your journey
Get Your Shit Together'ı zaten esprisini anlamışsınızdır. Rick and Morty'de de hani Get Your Shit Together esprisi vardı. Güzel espri olmuş bence.
into Daggerheart. Today we're going to talk about the game's core mechanics. We'll teach you what you need to know to jump into your first game of Daggerheart as a player.
Core mechanic, okay.
So, let's get started.
Heh. Şimdi açıkçası
Whenever you do something in the narrative that could have consequences, such as leaping across a chasm, deceiving a bounty hunter, casting a complicated spell, or attacking an adversary, you'll make an action roll. Now, this is the main type of roll you'll be making in Daggerheart.
Tamam, aksiyon zarı atacağız bir şey yapmak istediğimizde. D20 yok Daggerheart'ta.
When you do, you'll use a set of dice called your duality dice. These are a pair of D12s of different colors,
D12 aslında kullanmıyorduk. Ya benim sevdiğim bir zardı. Barbar'da mesela İpek seviyor Barbar oynamayı. O kullanıyordu ama D12'nin problemi şeydi hani. Sadece hasar zarıydı. Hiçbir işe yaramıyordu. Matt özellikle D12 sevdiğini söylemişti zaten. Nerede Exandria kitabı? Hatta kendi Exandria dünyasında D12'ye benzeyen bir Luxon diye bir item'ı var. Legendary. Hani onu kullanması güzel olmuş.
with one representing hope and the other representing fear. You roll both dice and add their results together, along with any modifiers you have from your traits and experiences.
Tamam, iki tane D12 zarımız olacak.
Then, you look at which duality die rolled higher.
Şimdi tabii ki biz bunu Google'dan falan atamayız 2D12'yi arkadaşlar. Niye? Çünkü ikisi de aynı renk. İki farklı zar atmamız gerekecek. Bu birazcık bizim elle zar atmamızı isteyen bir oyun olmuş. Ya da kendi sistemleri var tabii ki de. Onu da zaten önümüzdeki videolarda izleyeceğiz. O sistemlerde attığında kendisi aynı anda atıyor diye biliyorum. Ama inceleyeceğiz dediğim gibi. Zara ihtiyacınız olacak. Mythical Merchant'ın store'una koyarım Patreon'dan. Zaten orası şeye bağlı. Bir bakarız yani, şu an acelesi yok.
In this case, I rolled a 15, and my hope die is higher than my fear die, meaning I rolled a 15 with hope.
Tamam. Hope'unu yüksek attın.
Now, if my fear die had been higher, I would have rolled a 15 with fear instead.
Umutlu 15 attın.
When you roll with hope, even if you fail at the action you were attempting, things don't go as badly as they could, and you gain a hope, which is a
Okey. Tamam, yani yapmak istediğin şeyde mesela Hope zarın yüksek geldi ama totalin Dungeon Master'ın belirlediği zorluk seviyesine yetişemediyse umutlu başarısızlık yaşamış oluyorsun. Tamam.
resource you can spend throughout the game to help allies or power cool abilities.
Hope kazanıyorsun.
A success with hope is a fantastic
Evet, Hope kazandığınızda Hope skorunuzu başka şeyler için harcayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani mesela kendi diğer özellikleriniz olur, arkadaşlarınız onu söylüyor zaten aslında, tekrar etmeye gerek yok.
thing. Now, when you roll with fear, the GM gains a fear, and your character may run into some complications that come with the action you are attempting, even if you succeed.
Burada bir yorumum olur aslında ya GM'in.
A failure with fear is an ominous portent indeed, for the GM gets a fear and the consequences of failure arise. And rolling doubles on any number is a
Şimdi Critical Success'e gelmeden önce Fear'la başarı veya Fear'la başarısızlık konusunda şöyle bir şey var. Bu biraz Dungeon Master'a güvenmeyi ortaya koyuyor arkadaşlar. Daggerheart biraz böyle bir birliktelik oyunu ya. Şimdi şöyle, sen Dungeon Master olarak bir şeyi kötü bir şey olacak arkadaşlar dediğinde bir tarafından uydurmadığını mesela göstermen gerekiyor ya. Fear token'i harcıyorsun ve oyuncular biliyor ki okey tamam, hani gerçekten hani bu adam aldığı kararın kötü olduğunu da bize söylüyor, yaptığı şeyin kötü olacağını da bize söylüyor ve bir tarafından sallamıyor. Hani aradaki bir bağ oluşuyor. Bence sistem olarak güzel. Hani ben şeyi çok gördüm çünkü. Dungeon Master'lar böyle kafasına göre kötü bir şey oluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor yapabiliyorlar ve oyuncular bunun abi biz railroading moduna giriyoruz ve sen hiçbir şey harcamıyorsun. Resource kaynak harcamıyorsun bizi kötü bu yola sokmak için falan gibi durum var. Dolayısıyla bence Dungeon Master'ın Fear token'i alması güzel olmuş. Fear'lı başarısız olursanız, yani hem attığınız zarda Fear yüksek geldi hem de totaliniz tutmadıysa o zaman kötü bir şey olur diyor. Yani o da crit fail gibi bir şey aslında. Dört farklı sonucu var yani. İki zar attığınız için dört farklı sonucu var. Critical success nasılmış ona da bakalım. Beş sonuç gibi oluyor.
critical success! Double ones, double 12s, and everything in between.
Ha. Okey.
On a critical success, you succeed spectacularly, and you'll also gain a hope and clear a stress.
İkisinde de bir de gelse, ikisinde de
There are
bir de gelse, 12 de gelse her türlü şey oluyorsun yani. Başarılı oluyorsun. Zarların bir ikisinde birden çift zar atıyorsun. Okey. Bir de ne yapıyorsun diyor. Hem hope kazanıyorsun hem stres kaybediyorsun. Güzel.
stress. There are also a few other types of rolls you should know about in Daggerheart. Damage rolls occur when you succeed on an attack against your opponent, whether weapon or spell. Add all of your damage dice together along with any modifiers and deal that much damage to your target.
Hasarı farklı çalışıyor arkadaşlar Daggerheart'ın.
Reaction rolls are made as a response or a reaction to dangerous events as dictated by the GM.
Okey. Hı.
Often when an adversary attack or environmental danger occurs that relies more on your ability to shrug it off, you might make a
Reaksiyon zarı anladığım kadarıyla, şimdi Shrug It Off diyor ya hani böyle kurtulman gerekiyor falan. Anladığım kadarıyla mesela bir saving throw reaksiyonu falan gibi bir şey olacak. Yani bizim D&D'de alıştığımız o saving throw gibi bir şey olacak. Kurtarma zarı atışı gibi bir şey olacak yani. <clears throat> Mesela spell'ler, büyüler falan gibi şeyler.
reaction roll.
Bakalım, okuyacağız tek zaten birlikte.
These work just like action rolls, but they don't generate any hope or fear.
So, now that you have all this hope, what do you do with it?
Hope Fear yok. Okay.
Well, hope can be used in many ways that support you and your party. You can help an ally, utilize an experience, initiate a tag team role, or activate your class's hope feature. We'll talk more about
Utilize experience. Experience yani level aldığınızda bunları kullanıyorsunuz. Tag Team Role, Activate Class Hope Feature. Hepimizin sınıflarında ve alt sınıflarında, yani kartlarla falan level alıyorsunuz. Aldığınızda ya oyun ilk başta karışık gözüküyor ama masada oynadığınızda biz Berk'le bana anlattığında ve gördüğümde çok hani akıcı bir oyun aslında arkadaşlar. Okey.
these options in upcoming videos. Your evasion, which can be found on the top left of your character sheet, is what you use to determine your ability to avoid attacks and other unwanted effects.
Upcoming videos. Bekle yapar, bakarız. Beğenirseniz ben de bakarım ya.
Your GM will be rolling against this number when adversaries make attacks against you. What happens when they're successful?
Ha. Okey. Evasion'la vurduğunda,
You're probably marking hit points. These represent the physical injuries your character endures when they're hit by an adversary or
bu arada DM zarında D20 gösterdi. Fark ettiniz mi arkadaşlar? DM D20 mi atıyor acaba?
You're probably marking hit points. These represent the physical injuries your character endures when they're hit by an adversary or hurt themselves traversing difficult environments.
Evasion sizin kurtulma şeyiniz. Ben hep zaten bunun farklı olması gerekiyordu yani.
The number of hit points you mark is determined by your damage thresholds. They can be found right above hit points on your character sheet. Now, damage you take may be minor, major, or severe, causing you to mark 1, 2, or 3 hit points respectively.
Minor, major, severe damage. Tamam. Her biri farklı HP. Aslında bu çok iyi bir sistem.
So let's say your character has a major threshold of 8 and a severe threshold of 16.
Çok iyi bir tek yememenizi sağlar yani, anladın mı?
If they take 9 damage, that would be considered major damage, which marks 2
Zaten altta yazıyor, siz de okuyorsunuzdur. Mesela vurdu DM yaratık size. DM vurdu deyince böyle DM vs oyuncu gibi oluyor. Yaratık vurdu size, 9 hasar aldınsa major hasar, 2 HP gidiyor senden aslında.
hit points. Thresholds are meets it, beats it, so 8 damage would still be major, but 7 or below would be minor.
Bakıyorsun nereye düşüyorsa altta işaretliyorsun. Çok basit, hiç matematik.
There's no math here.
Evet.
All you have to do is compare the numbers, figure out where it falls in your thresholds, and mark your hit points.
Aynen. <laughs> Aynı kafam yakalamış.
Now that we've talked about thresholds, we can discuss armor.
Matematiği zaten çok sevmiyorlardı.
Your armor score and the shield symbol next to evasion represents how many armor slots you have available to use.
Vakit harcıyor diye Matt de söylemişti daha önce. Ha, Evasion'ı yakalamaya çalışıyor.
The armor slots are represented by the
Okey, armor slot'ımızı değil, evasion'ımızı yakalamaya çalışıyor DM, yani yaratıklar saldırdığı zaman.
smaller shields beside your armor score. If you get hit with an attack, you can spend one armor slot to reduce the damage by.
Doğru mu anladım onu? Bir geri alacağım orayı. Şurada bir yerde evasion'dan bahsediyordu. Evasion.
Talk more about these options in upcoming videos. Your evasion, which can be found on the top left of your character sheet, is what you use to determine your ability to avoid attacks and other unwanted effects.
Evet, avoid attacks.
Your GM will be rolling against this number when adversaries make attacks against you.
Evet.
What happens when 8 damage would still be major, but 7 or below would be minor?
Okey. Tamam.
There's no math here. All you have to do is compare the numbers, figure out where it falls in your thresholds, and mark your hit points. Now that we've talked about thresholds, we can discuss armor.
Tamam.
Your armor score and the shield symbol next to evasion represents how many armor slots you have available to use.
Evet, armor. Armor score'umuz var. Armor class'ımız yok.
The armor slots are represented by the smaller shields beside your armor score. If you get hit with an attack, you can spend one armor slot
Mesela armor score'umuza göre mesela burada 3 tane görüyor musunuz ekranda? Evet, görüyorsunuz. 3 tane armor slotu var. 3 yazmış oraya. O yüzden onlardan tık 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 düşecek.
Demek ki armorlarınız da giyebildiğiniz armora göre demek ki slotunuz değişecek. Okey. Hasar aldın. Severe damage aldın. Bu saldırıya maruz kalırsan
to reduce the damage by one threshold.
bir threshold azaltma. Bak, bu çok iyi arkadaşlar. Aslında oyun mekaniği olarak da çok iyi. Yani senin armorun çok yüksekse, mesela böyle zırhlı mırhlı bir savaşçı oynuyorsan armorunu araya koyuyorsun. Armorun harcanıyor ve alacağın büyük 3'te 3 HP'yi tık azaltıyorsun. 2 HP hasar alıyorsun. Çok güzel bir sistem bence.
Severe to major, major to minor, minor to nothing. Now you can only spend one armor slot per incoming damage, so you might not be able to avoid all the
Okay, one armor slot per incoming damage. Yani bu dediği hani tek seferde 3 armor slotu harcayabilir miyim? Tabii ki hani DM'le sizin aranızda şu anda bile mesela oyunu izlerken bile, daha anlarken bile şeye karar verebilirsiniz, homebrew'lamaya. Abi senin işte armor'un özel mesela bir armor'dur falan gibi bir şey söyleyip isterseniz hepsini aynı anda harcattırabilen veya en fazla aynı anda iki armor harcattırabilen. Tabii level up'ları da bilmiyoruz mesela şu anda. Mesela level up'ta eğer ki böyle bir şey varsa, diyelim ki yeni seviye aldın işte güçlü zırhlı diye bir şey varsa, iki armor harcattırabiliyorsa sana o zaman vermemeniz gerekir falan. Hani şu an tamamıyla bu video üzerinden konuşuyoruz. Bence bir tane azaltmayı bir deneyelim, oynayalım bir. Bir bakalım. Discord'da aşağıda Discord linki var. Oradan da oynarız bence bunu biz.
damage, but it will help. When it's time for you to attack, how do you know who you can hit? Daggerheart measures most distances by range.
Range.
These are approximate distances that help to give everybody a sense of where things are in your environment.
Bu range konusu birazcık sıkıntı bence.
There's melee, if you're using minis, they're touching.
Melee. Okay, melee dip dibe olacak.
Very close, or the short side of a card.
Kartın küçük tarafı.
Close, or the length of a standard number 2 pencil.
Ama pencil diyorsun ama yani
Far, or the length of a piece of paper. Very far is anything longer than a sheet of paper.
Yani bir dakika, far'la şimdi bununla bunun arasında ne kadar fark var ki yani A4'ün kenarıyla bunun arasında ne kadar fark var?
And
Çok bir fark yok yani aslına baktığın zaman kalemle A4'ün kenarı arasında. Bu ikisinin arasında bir tartışma çıkabilir. Belki hani oyuncularla collaboration oyunu bu arada. Hani oyuncularla birlikte karar verilen bir oyun.
out of range, something that's typically too far away to be targeted. Next, let's talk about the stress mechanic.
Kağıdın kenarından daha uzunsa bunu detaylı anlatırız zaten.
It represents your character's mental and physical strain.
Güzel anlatmış. Bence bir daha izleyelim orayı.
Some it will help.
Ne demiş tam olarak yani distance'ları?
There's melee, if you're using minis, they're touching.
Minyatür kullanıyorsanız dokunuyorlar.
Very close, or the short side of a card.
Kartın kısa kenarı.
Close, or the length of a standard number 2 pencil. Far, or the length of a piece of paper. Very far is anything longer than a sheet of paper.
Bir dakika, far ben yanlış anlamışım.
Length of close, or the length of a standard number 2 pencil.
Close kalem kadar.
Far, or the length of a piece of paper.
Kağıdın uzun tarafı kadar. Okey, kağıdın kısa tarafı kadar değil mesela. Okey, tamam. İyi ki ikinci defa izlemişim.
Very far is anything longer than a sheet of paper.
Zaten bunları okuyacağım sizle birlikte.
And out of range, something that's typically too far away to be targeted. Next, let's talk about the stress mechanic.
Güzel.
It represents your character's mental and physical strain.
Some spells and abilities will require you to mark a stress to use them, and the GM might inflict stress as a
İşte bu. İşte bu. Çok güzel. Consequence olarak stres vermek çok güzel bu arada GM olarak. Mesela sen demin Fear'la birlikte başarısız olduğunda GM sana bir consequence, yani bir sonuç verebilir. Tehlikeli eylemin sonucu olarak verebilir demişti ya. Abi tehlikeli eylemin sonucu stres. Al stresini, hiç beni uğraştırma. Hani aranızdaki o bağla alakalı bir şey bu. Bir de bazı büyüler strese sebep olabilir dedi ya. Bu çok güzel bir mekanik bu arada. Büyük ihtimalle büyücülerin stres slotu daha fazla olacak.
consequence for dangerous actions. If you are ever forced to mark one or more stress, but your slots are full, you must mark one hit point instead. In a fight, you're almost certainly going to get a little hurt.
Çok güzel bak. Yani eğer ki stres dolduracak slotun yoksa canın gidiyor.
But don't worry. You can use downtime to recover hit points and stress you may have taken on your journey, so you'll be right as
Direkt. Psychic damage gibi yani aslında yani. Sanki o kadar streslisin ki artık hani kendine hasar veriyorsun. Biraz gerçek <laughs> hayata gönderme olmuş.
rain for your next encounter.
<laughs> Downtime.
During a short rest, you can swap domain cards into your loadout and then
Dinlendiğinde ne yapabiliyorsun? Short rest, tamam. Domain kartları zaten inceleyeceğiz hep birlikte. Çok durdurdum, kusura bakmayın ama.
choose two options. Tend to wounds, which helps you heal hit points, clear stress, which
Hit point istediğinde bak tamamını heal'lemedi. Demek ki short rest'te bütün hit point'leri heal'layamayabiliyorsun.
removes some of your stress, repair
Some of your stress dedi. Gene clear some of your stress dedi. Demek ki gene tamamını gene yenileyemiyorsun short rest'te.
armor, which gets you back some of your armor slots, or prepare, which gains you hope.
Some of your armor, okay.
A long rest is similar, but instead you can tend to all wounds,
Prepare dedi bak. Choose one of two. Bu arada hepsini aynı anda yapamıyorsunuz arkadaşlar. İkisinden birini yapmanız gerekiyor. Bu arada evet, sebebini anladık. Long rest'e geliyormuş hepsi. Choose two, any of two, yani ikisinden seçiyor. Mesela istersen clear stress ve tend to wounds. Diyorsun ki ya ben hasar almadım. Tend to wounds'a ihtiyacım yok. Ama çok stres aldım ben. Spellcaster'ım. Tık tık iki tane stres veya kaç taneyse short rest mekaniğine bakacağız zaten.
which gains you hope.
Okuruz birlikte.
A long rest is similar, but instead you can tend to all wounds, clear all stress, repair all armor, prepare, or work on a project.
Beraber öğrenelim bunu yani. Yani long rest'te hepsi gidiyor. Problem olmuyor yani long rest konularında.
This could be something like deciphering an ancient text or crafting a new weapon. Now, you only get two options, whether it's a long or short rest, so choose
Two options on the long rest. He. Şimdi yani long rest'te de iki tane seçeneğin var. Anladım. Yani long rest'te mesela öyle bir fight'tan çıktın ki hem savaşlar, yaralar, bir şey, armorlar parçalandı gitti falan. Hope'un bitti. Boss fight'ından çıktım falan. O zaman bir tane long rest kesmeyecek seni yani. Çünkü burada birden fazla seçeneğim. Beş tane mi var? 1, 2, 3, 4, 5 tane seçeneğim var eğer ki projede de çalışacaksan. Nice.
wisely. We hope this has given you a quick look into the core mechanics for Daggerheart.
Çok iyi bence.
To learn everything in more detail, go pick up the
Bence çok iyi, evet. Ben şöyle bir şey yapacağım.
borrow a friend's, or even go learn more at daggerheart.com.
Evet, Daggerheart'ın zaten sitesine de girdim.
We'll see you.
Size de onu göstereceğim zaten nasıl bakabildiğinize dair bir sonraki videolarda. O zamana kadar şu anki benim ilk görüşlerim Daha önce de oynanışını da gördüm ve kartları falan basmıştık biz Berk'le, hani bunları nasıl anlatırız falan. Size bir video bile çektik ama biz bunu çektikten hemen sonra beta versiyonu değişti. O yüzden yayınlamaktan vazgeçmiştik arkadaşlar. Bir senelik falan bir projeden bahsediyorum bu arada size şu anda. Dolayısıyla onu paylaşamadık. Şimdi ne yaparız? Şimdi hani oyun çıktı zaten. Önce Berk kendisi de anlatır. Ben de sizinle birlikte burada oyunu öğrenirim. Ben bilmiyorum çünkü. Ve bakalım nasıl bir oyun. Daggerheart'a geçer miyiz? Geçebiliriz. Ben askerdeyken hep Critical Role'un kitabıyla aslında vakit geçirdim. Exandria'nın kitabı vardı bende ve sürekli olarak onu okudum, ona hayaller kurdum. Hani oradaki kaçışım o olmuştu benim. Dolayısıyla bence Daggerheart'a da bir şans vermek gerekiyor. Daha önce Pathfinder denedim. Pathfinder biraz matematiksel olarak yormuştu beni. Özellikle DM'im ve grubum çok iyi değildi. Belki sizin DM'iniz ve grubunuz daha iyidir. Call of Cthulhu denedim. Call of Cthulhu zaten sevdiğimi biliyorsunuz ama o da çok eskiden denemiştim Call of Cthulhu oyunu. Yani şu an hatırlayamam mekaniklerini. Yakın zamanda bir arkadaşımız bir oyuna davet etti. Dedim hani gelirim ama hatırlamıyorum ne olduğunu vesaire. Dolayısıyla sistemleri birbiriyle karşılaştırırken buna göre D&D ile karşılaştıracağım büyük ihtimalle. Karşılaştırmak zorunda da değilim bu arada. Yeni bir oyun oynuyoruz sonuç olarak. Yeniden öğreniyoruz. Ben umutluyum. Bence güzel olacak. Belki önümüzdeki yıl full Daggerheart oynarız bakalım. Cuma günleri yayınlamaya çalışacağım Daggerheart videolarını. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi hoşçakalın.